Bu bizim Abdullah Gürbüz Hoca. Allah gayretini artırsın. Yani bizim riyasetimizde yetişti ve gayretli, Rabbimin yolunda Allah'ımızın ahkamını gücü yettiği kadarıyla anlatmaya çalışıyor. Allah genç tabii, Allah tesiratını halk eylesin. Şimdi gençliğin verdiği bir kuvvet ile de bir yurt dışı programları olacak. Onu da duyurmuş olalım buradan. on bir Aralık önümüzdeki hafta, yani Perşembe günü Danimarka'da olacak. Fabriksvej diye bir bölge, Helsingör, altı buçukta olacak. Cuma günü on iki Aralık'ta da Egevænget diye Helsingör Merve Camii, burada yine gündüz burada olacak. on üç Aralık Cumartesi günü Almanya efendim Bismarck diye Gelsenkirchen. Burada yine Almanya'da Oktoker'de, Lüksemburg'da altı buçukta inşallah sohbetleri olacak. Rabbim muvaffak eylesin.